Bu videoyu düşündüğümden biraz geç yayınlıyor olduğum için başa böyle ekstra bir sahne ekleyeyim dedim. Çünkü klan kurmayı hala başaramadım. 5.5 level'dayım. Biri klan kurarsa lütfen bana davetiye göndersin. Hep birlikte oynayalım. İndirme linkleri aşağıda mevcut. İyi seyirler geçmişteki videoda. Merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır mobil oyun videosu yapmıyordum. Dolayısıyla bugün isminde bile bir mobil olan bir oyun yapacağım. Lords Mobile. Açıkçası şehir kısmından daha ziyade direkt savaşı göstermek istiyorum size. Çünkü ben savaş kısmını daha çok beğendim. Etrafınızdaki bu bölgeleri fethede de ilerleyip daha çok bina kurabiliyorsunuz. Şimdi benim en son burası kaldı. Buraya saldıracağım. Ama tabii önce bir gözleyelim kuvvetimiz yetiyor mu diye. Bakalım şöyle. Menzilli birlikler uygun olacaktır diyor. 3 kahraman varmış. Benim de 3 kahramanım oldu ama biriyle emin değilim. Duvar 225, çiviler müller tuzakları var. 900 tane katafrakt. En büyük sorun bu. Risk budur deyip saldıracağım ben sanırım. Bolca üniten var çünkü düşman çok güçlü yine de daha. İlk defa böyle bu uyarı alıyorum. Demek ki gerçekten güçlü. Çok az daha güçlenip saldıracağım çünkü yetmesi lazım diye düşünüyorum. Menzilli birlikler ön plandaysa hemen menzilli birliklerimizi bir geliştirelim. Akademiden şöyle menzillerimizin gücünü arttıralım. 33 dakika sürüyormuş. O ola dursun. Ondan sonra kahramanımın puanı var mı acaba? Hayır, hüner puanım kalmamış. Ama bir miktar vermiştim menzil taarruzuna. O zaman hemen kışladaki okçularımı bitirip saldırabilirim diye düşünüyorum. Bence en mantıklısı o şu an. Burada görevimiz falan var mı bitmiş olan? Evet, toplayalım şunları hemen. Hop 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 hop. Hop hop hop. 3 kahramana sahip oldum. Şu görevi başlatalım. Ondan sonracığıma ekipman. Görevlerden, savaşlardan falan topladığım ekipmanların bir kısmını takmamışım hemen. Onları takalım. Bunun becerisi de gelişmiş. Güzel. Bu abiyi yeni aldım. İlk defa görüyorum. Ben de hiç kullanmadım. Hortumu varmış. İyidir iyidir. Hortum güzeldir. O bir sürü eşya buna düşmüş zaten. Buna uygun düşmüş. Şunları da taktık. Bu da güçlendi. Tamam. Hemen okçuları bitirip saldırıyoruz. Koymuştum değil mi okçu? Aynen. 24 dakikası varmış. Dıp dıp dıp. Şöyle bir tane 15 dakikalık kullanalım. Geri kalanını da kristal basayım. Hiç bu arada oyunda satın alma falan yapmadım. Görevlerden bu hızlandırıcılar, kristaller falan düşüyor ki binalarda mesela atıyorum level 4 akademi 10 dakika mı kalmış? Şöyle göstereyim. Bakın 3 dakikası kaldı diyor zaten ücretsize. Birkaç tane bir dakikalık basıyorum. Belli bir sürenin altında kalınca tak diye bitirebiliyorsunuz. Yani oyunu aktif oynadığınızda sizi ödüllendiriyor. Bitirmek istiyorsan para ver modunda olmaması benim ilgimi çekti. Şu an başka araştırma yapıyorum. Bunu yapamam. Tamam, ben kendimi hazır hissediyorum. Şunu da toplayayım o zaman. Sonra dalayım şu ablaya artık. Yeterince okçum oldu diye düşünüyorum.
Hala çok güçlü demiyorsun değil mi? Hala çok güçlü diyorsun. Ben yine de inanıyorum. Hadi bakalım. Embesiller süvarilerim ordunu saniyeler içinde dümdüz ediyor. Vallahi inş etmez. Ben de korkuyorum ondan. Hadi bakalım. Evet, düşman bayağı daha güçlü. Moralleri de daha yüksek. Biz saldıran tarafta olduğumuz için duvarı kırana kadar moral konusunda biraz sıkıntı yaşayacağız. Abi biz nasıl geçeceğiz burayı? Biz buradan nasıl saldıracağız falan diye askerler üzülüyorlar ama duvar kırıldığı an onlar korkup moralleri düşecektir. Rakip korkacağı için. Evet, %82'ye kadar düştü. Hala duvar konusunda biraz geride olsak da savaşabiliriz. Karafrak bölüklerini patlatı patlatı geçiyoruz. Moralleri hızlı düşüyor. Bizimkilerin de düşse de ordu sayılarını neredeyse eşitledik. Adamların 500 asker fazlası vardı. Bu ivmeyle gidersek güzel ama moralimiz çok hızlı düşüyor. %25 büyük sıkıntı. %20 büyük sıkıntı. Bizim askerler kaçacak gibi görünüyor. No. No. Evet. Kaçtık. Korktu bizimkiler. Tüh. 340 asker kaybettik. Rakibe 210 kayıp verdirdik ama şöyle bir olay var. Rakibin duvarlarını yıktık. Bir dahaki saldırımda patlatacağım. Şimdi hemen bir revire gidelim. Oradan yaralı askerlerimizi bir iyileştirelim. 209 askeri iyileştirdim. Tam ağzınıza ağzınıza vurmaya geleceğim. Ben bir yandan diğer olaylardan bahsedeyim. Akademiden az önce aslında şey basmıştım. Bir saniye. Okçularımı güçlendirecek bir araştırma başlatmıştım. Evet, 30 dakikası kalmış onun. Haritamız var ama haritadaki canavarlara saldırabilmek için lonca gerekiyormuş. Benim bir loncam yok. Rastgele bir loncaya katılmak da istemiyorum. Stratera loncası kurmak istedim. Stratera loncası kurabilmek için de 6 level olmam gerekiyormuş. Dolayısıyla aranızda bir gönüllü varsa oyunu oynayan, ben Stratera klanı kurarım, Stratera izleyicilerini birleştiririm diyen biri varsa, tıpkı eskiden başka bir oyunda da yaptığımız üzere, o kişi yapıp beni davet ederse ve yöneticilik verirse hep birlikte gidersek sevinirim. Çünkü ben kuramıyorum şu an. 6 level çok yakında olurum. Hatta belki bu videoyu yüklediğimde olmuş olurum. Siz bir araştırın. Belki Stratera klanı kurulmuştur siz gelene kadar. Şimdi bu kadar askerim var. Bence duvarı yıkmış olduğum için bu sefer kesebilirim mi desem? Emin olmasam mı? Hadi bir daha deneyeceğim. Hala mı çok güçlü? O zaman abartmayalım. Biraz daha okçu basayım. Birkaç okçumuz daha olsun. Aynen 28 dakika. Hemen bitirelim onları. Öyle dalalım. Çünkü sonuçta şöyle bir şey var. İnsanlık etmek lazım. Ne kadar kalabalık bir orduyla saldırırsak, hatta biraz daha basacağım. Zayiatımız da o kadar az olacak. Çünkü hem rakibin moralini daha azı düşürüyoruz hem de ne kadar büyük bir kuvvetle birden vurursak rakiplerin cevap verme şansı o kadar azalacak. Saldıralım direkt. Dediğim gibi duvarları zaten yıkmıştık. 300 kişi fazlayız bu sefer. Lütfen almayı başaralım. Ön tarafta daha fazla barbarımız mı olmalı acaba diye düşünüyor insan.
Düşündüğümden zorlanıyoruz, farkında mısınız? Moralimiz hızlı bir şekilde düşüyor. Yani rakibin bir tık üstünde duruyor moralimiz ama ön safları düştüğü için şu an buradan hızlanabiliriz diye düşünüyorum ki evet. Şu arkadaki mancınıklar büyük sıkıntı. Şunları indirebilsek bir şekilde onlara ulaşmanın bir yolu olsa çok güzel olacak. Güzel, moralleri %9, moralleri %8. Kaçacaklar. Geri çekiliyorlar. Ama gelin görün ki geri çekilmeleri bizim zaferimiz anlamına gelmiyor. Bir de bir yandan bunları bir daha saldırıp yok edeceğim bu arada. Bunları öyle canlı bırakmayacağım orada. Önce askerlerimi iyileştireyim hemen. No, yükselt değil. Ay kafam gitti. Pardon, iyileştir. 169 asker. Güzel. Bir yandan şuradan mesela hemen 2 dakikalık okçu basalım. Fayda faydadır. Şöyle 10, hop, 11 tane okçu. Kahraman görevleri var. Şuradan ulaştığınız. Hadi yapalım bir tane. Vay vay ne gün ama. Pericikler kaçmış olabilir ama siz insanlar da karnımı iyi doyurursunuz. Hey hey dur, balık yemleri savaşamaz. Ha okey. Güzel bir monolog. Avcı mı av mı? Murloc'a benziyor abimiz. Bu abiyi de yeni edindim. Hemen onunla birlikte saldıralım. Oyunda şöyle bir tatlılık var. Son dönemin birçok oyunun aksine Combat'ta yetenek kullanacağınız zamanda bile kendiniz ayarlıyorsunuz yeteneğin rotasını ya da hedefini. Tabi direkt tıklayıp geçerseniz rastgele bir hedefe atıyor ama çoğu zaman hedef almak daha iyi oluyor. Mesela şu arkadaki büyücüyü aradan çıkarmak istediğimde şöyle nişan alıp onu vurabiliyorum okçu karakterimin yeteneğiyle. Gibi gibi. Şu an büyücüye düşen aslında atmayalım yetenek ama galiba iptal etmek için çok geç. Atmış olduk. Hani daha daha bossy bir şey gelirse ona saklayayım diyordum ama evet geldi. Bu abininki durdu, hop. Aa, çok erken bastım ya. Biraz daha gelmelerine izin versem çok daha güzel olacaktı. Neyse, ön safları dağıttık. Şunu da aradan çıkarmayı deneyelim. Gayet güzel, gayet güzel. Zaten bayağı kolay geçiyoruz gibi görünüyor. Bu abi hiçbir şekilde hasar yemiyor. Parçalaya parçalaya gidiyor. Tabii o ana karakterim. Hem görevlerden topladığım eşyaları bir sürü verdim. Hem güçlendirdim. Yetenekleri var falan. Dolayısıyla güzel. Son vuruş yap kızım. Pıçık. Güzel. Burayı da lootladık. 3 yıldızımızı aldık. Mesela bakın bir dakikalık hızlandırıcı geldi. Gayet iyi. Mevcut inşaat yok diyor. Bina yapalım hemen bir tane. Boş durmasın. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Görev araştırma diyor. Benim şu an araştırma yapacak bir durumda değilim. Şuradan bakalım görevlere. Güzel böylece öneri veriyor çünkü. Aa, <laughs> okçu eğitme görevi varmış. Ben kendi kendime yaptım. Atölye yapısını 4. seviyeye yükselt.
Okey. Yaparız onu da. Tamam. Ben önce savaşa girmek istiyorum ama ya. Şunu bir hemen şey yapayım. Hop, 10 dakika. Okçularım hazır mı? Okçularımı getirin. Okçularım hazır. O zaman haydi şunların köklerini kurutalım. Oyuna dair aslında gösterilecek çok şey var ama birçok şeyi ben de daha keşfetmedim. Arenaya falan daha gelmedim. Lonca ile birlikte yaratık yok etme kısmına gelmedim. O noktaları kendiniz keşfedersiniz. Daha doğrusu birlikte keşfederiz diye düşünüyorum. Hele bir de lonca kurmayı başarırsak. Onun dışında daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şu kombatı bitireceğim. Başta söz verdiğim o yok edişi yapacağım. O bölgeyi ele geçireceğim. İlk binamın temelini oraya atacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Taktım bir kere. Rakibin morali %50'ye kadar düştü. Kaçmalarına imkan olmadan yok olmalarını istiyorum. 200 kişiye kadar indiler. 1000 kişilik bir ordum var. Herhalde kaçmalarına izin vermeyiz ya. Yani şu an kaçmaya çalışsalar bile mancınıklar zaten nasıl kurtulacak benden? Bence artık yok oluşa mahkumlar. %8 moral yok. Kaçıyorlar mı? Kaçmasınlar. Kaçtı mancınıklar, koşarak gidiyor. Koşan mancınıklar. 394 zayiat. Hemen bu sefer birimlerimi bile iyileştirmeyeceğim. Siz bir bekleyin. Biraz yaralı yatın. Size döneceğim. Şunları öldürüp öyle. Taktım kafaya. Normalde bu kadar sürmüyor. Ben hani bir kere de direkt yok edip bölgeyi ele geçirdiğim de oldu. Bazen iki kere sürdüğü oldu ama bu sefer kendimden daha güçlü bir rakibe saldırarak başlamış olduğum için en başta zor oldu normale göre. Tüh. 30 kişisiniz. Kaçmayın. O onurunuzla savaşın. Son nefesinizi burada verin. Bir kişi kaldı. Bir kişi kaçıyor mu? Kazan bitti değil mi? Yani bitti. Kaçmadılar. Kaçarken sırtlarına sapladım, öldüler değil mi? Yes! Gördüğünüz üzere rakip kahraman düştü. Bereketli ovaları ele geçirdin, kaynaklarını yeni bir noktaya getirme vakti geldi. Evet. Burayı kaynak bölgesi yapacakmışız. Yani öyle tavsiye ediliyor. Maden, çiftlik falan kur buraya. Buraya güzel. Oo, kahraman da 2 level atladı. Ona da hemen puan verelim. Okçuları arttırmak istiyorum. Okçular çok işe yarıyor. Ama sırf okçuya da şey yapmayalım. Bir tane de kuşatma aracına verelim. Sizlere izlediğiniz için teşekkür edelim. Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz? Nasıl buldunuz? Video öneriniz var mı? Mobil oyunlarla ilgili daha fazla mobil oyun videosu çekeyim mi? Ne tarz istersiniz? Yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada linki de koyarım aşağı arayan olursa diye. Bana çünkü bir arkadaş önerdiğinde bulamadım kolay kolay. Çünkü mobile kelimesi geçtiği için, ama Lords Mobile yazınca direkt çıkıyor. Bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere sevgili arkadaşlar.